Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım. Geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizisinin çok sahnesi İstanbul'un birçok farklı semtinde çekiliyor. Kerem Bürsin'in canlandırdığı Serkan Polat'ın karakterinin evi olan villa izleyicilerin oldukça dikkatini çekmiş durumda. Serkan Polat karakterine ait olan bu villa İstanbul'un Tarabya semtinde yer almakta. Hande Erçel'in canlandırdığı Eda karakterinin arkadaşı ve halasıyla birlikte oturduğu terastan inanılmaz güzel bir manzarayla karşılaştığımız ev İstanbul Kireçburnu'nda yer almaktadır. Genel olarak İstanbul'un en manzaralı yerleri tercih edilirken bu listeye Rumeli Kavgağı, Vatgırdan, Avem, Rumeli Fenergeri gibi semtleri ve mekanları da var. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım videolarımı beğenmiş olarsınız. Bay bay. Hoşça kalın.